Sevgili izleyicilerim, bugün belki de anti-aging ve genç kalma konusunda son yirmi yılın en büyük sırrını ve buluşunu size açıklamak istiyorum. Beni bu konuşmanın sonuna kadar izlerseniz özellikle insan ömrünü uzatabilecek ve tıpın bize hediye ettiği üç molekülden sohbetlerimin sonunda da söz etmiş olacağım. Şimdi gelelim hikayemize. Hikayemiz yirmi sene önce bir tıp öğrencisinin bir laboratuvar köşesinde yıllar boyunca unutulan bir molekülün bulmasıyla başladı. Bu molekül aslında bu tıp öğrencisi tarafından insan hücreleri ve hatta tüm canlıların hücrelerinin üzerinde bir reseptörün olduğu kanıtlandı. Ve bu reseptöre bağlandığı zaman aslında vücuttaki biriken, işlevsiz kalan, yıpranan ve gücü kaybeden hücreleri vücuttan atma özelliğine sahipmiş. Yani doğa bizim vücudumuzda aslında bu tarz hücrelerin, yaşlı hücrelerin atılması için bir mekanizma koymuş ve o mekanizmayı uyarmak için de aslında bu molekülü yine toprak içinde bizim için bırakmış. Bunu bilmemiz lazım ki bu madde topraktan elde ediliyor. Normal bir e, normal bir hayat döngüsünde aslında zaman zaman vücudumuzun strese girmesi lazım, aç kalması lazım. Bazı şeylerden mahrum kalması lazım ki bu süre içinde kendini arındırsın ve o işlevini kaybetmiş, yorgun, yıpranmış hücrelerden kurtulsun. Ama maalesef modern hayatta bu fırsatı vücudumuza vermiyoruz. Sürekli besleniyoruz, hiçbir zaman aç kalmıyoruz, hiçbir zaman bir kalori eksikliğine düşmüyoruz. Bunun neticesinde yaşlanmış hücrelerimiz, yıpranmış hücrelerimiz sürekli birikiyor. Bu hücreler bizim tüm kaynakları kullanıyorlar. Diğer hücrelerimize yaşlanma mesajları gönderiyorlar. İnflamasyon mesajları gönderiyorlar. Bunları bir şekilde vücudumuzdan atmamız gerekiyor. İşte bu dediğim molekül, bu buluş bunu bize sağlıyor. Çok ilginç bir şekilde bu buluşun, bu molekülün aslında laboratuvarda sıçanların ömrünü yüzde altmış arttırdığı gösterilmiş. Düşünün ki aynı etkiyi insan vücudunda alabilelim. Çok büyük bir adım olacak ve gerçekten belki de bugüne kadar tıpın ve bilimin bize hediye etmediği bir şeyi bize vermiş olacak. Araştırmalar devam ediyor ve bunun kesinleşmesi belki yıl meselesi, belki beş yıl meselesi ama umarım ki en kısa zamanda buna yönelik yatırımlar artar. İnsanlar ve bilim insanları bu konuda büyük adımlar atar ve bu güzel müjdeyi bize vermiş olur. Artık günümüzde sadece görüntüyü düzeltmeye çalışmıyoruz. Aslında gençliği ve sağlığı tüm vücutta, tüm hücrelerimizde ar- arıyoruz. Ve bu tarz buluşlar, bu tarz adımlar bizi gitgide genel olarak iyi hissetmemize, genel olarak genç kalmamıza yaklaştırıyor.
Burada ufak bir şey söyleyip sohbetimi bitirmek istiyorum. Biliyorsunuz ki biz dermatoloji uzmanları genellikle cilt sağlığı ve güzelliği üzerinde bazı uygulamalar yapıyoruz ve insanın cildini daha dinç, daha canlı ve daha genç halde tutmaya çalışıyoruz. Ne mutlu ki bu cilt için yaptığımız iyileştirmeler bizim genel sağlığımız açısından da faydalı oluyor. Yıpranmış ve yaşlanmış bir cilt, inflamasyon veya iltihap belirtilerini ve mesajlarını diğer tüm vücudun hücrelerine göndermiş oluyor. Çalışmalar gösteriyor ki eğer cildimiz daha genç gözüküyorsa, daha dinç ve daha dinlenmiş bir halde ise iyilik mesajları, dinçlik mesajları, hareketlilik mesajları vücudumuza gönderiyor. Dolayısıyla görüntümüze önem vererek, cildimizi koruyarak, cildimizi daha sağlıklı, daha düzgün bir şekilde besleyerek her zaman aslında tüm vücudumuzu da genç tutabiliyoruz. Gördüğünüz gibi gençlik ve uzun yaşamak gerçekten mümkündür ve bilim bu konuda bize birçok yöntem sunmuştur. Bunların birini size açıkladım. O da cildimize bakmak, onu korumak, güneş koruyucularla, beslenmemizle, yaşam stilimizle bunları korumaktır. Size sadece genç görünmek değil, gerçekten genç hissetmek ve daha uzun süre yaşamak için bazı bilgiler vermeye çalıştım. Özellikle bu alanda üç molekül gerçekten bilimsel olarak kanıtlanmış ve kullanıma sunmuştur. Tabii ki bunları öğrenmek için kendi doktorunuza danışmanızı tavsiye ederim. Muhakkak kıymetli meslektaşlarım bu bilgileri sizinle paylaşmış olacak ve bundan faydalanmış olacaksınız. Hepinize güzel ve keyifli bir hafta sonu dilerim. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum.